Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bu videomuzda ilim nasıl öğrenilir, hangi metot üzere gitmemiz gerekiyor, hangi kitapları okumalıyız? İnşallah bu tarz sorulara cevap olmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak şuradan başlamak gerekiyor. İlim nasıl öğrenilir? Bu sorunun asli cevabı ilim tedrisat usulüyle öğrenilirdir. Yani biri sorsa ilim nasıl öğrenilir? En temel cevabı tedrisat usulüyle öğrenmek şeklinde olacaktır. Niçin? Şimdi bir kişi ilmi bir kitabı alsa, hiçbir şekilde hocadan ders almaksızın okusa, zaten tedrisat usulü dediğimiz şey hocadan ders alarak e, ilim öğrenmektir ya da kitabı e, kıraat etmektir. Kişi gitti bu kitabı aldı, okudu. Burada birkaç sıkıntı var. Birincisi, kişi okuduğu bu metni anlamayabilir. İkincisi ve en tehlikeli olanlardan bir tanesi, okuduğu metni yanlış anlayabilir. Yanlış anlamakla beraber bu yanlışlık üzere amel edebilir ya da bir başkasını e, bu yanlışlıkla e, yanlışa yönlendirebilir. En tehlikeli hallerden bir tanesi de budur. Lakin hocayla beraber okuduğunuzda, yani e, tabiri caizse bu kitapta daha uzman olan, daha öncesinden tecrübe sahibi olan bir kişinin dizinin dibinde okuduğumuzda herhangi bir yanlışlık olduğunda denetleme mekanizması olduğundan ötürü bizi hemen orada düzeltmiş olur ve biz meseleyi sahih bir şekilde öğrenmiş oluruz. Ya da herhangi bir yeri anlamadığımızda bizi bu konuda aydınlatır. Yani ders aldığımız hoca, kişi bizi bu konuda aydınlatır, meseleyi şerh eder. Fakat tek başına bir kitabı alıp okuduğumuzda bu tür bir durum hasıl olamaz. Evet. Bir de şu durum var ki İslami ilimlerde asıl tedrisat usulüdür. Çünkü ilim, yani Allah Celle Celaluhu ilmi vahiy ile indirdiğinde evvela Cebrail aleyhisselama öğretmiştir. Allah Celle Celaluhu'dan öğrenmiş olan Cebrail aleyhisselam bu vahyi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme taşımıştır, ona öğretmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlık bakımından ilk öğretmenimizdir, ilk hocamız, ilk şeyhimizdir yani. Ve o ashaba öğretmiştir. Ashabı öğretmiştir. Ashab Resulullah'tan ders almıştır. Bakın tedrisat söylediğimiz şey budur. Sonra tabi'in nesli dediğimiz nesil geldiğinde bunlar da ashabtan ders almışlardır. Sonra etba'u tabi'in dediğimiz nesil geldiğinde bunlar ashabtan ders alan o tabiinden ders almışlardır. Ve bu şekilde ilim çağımıza kadar gelmiştir. O yüzden ilim öğrenmekteki esas tedrisat usulüdür. Yani kişi bir hoca mülazemet sağlar ve o kişiden öğrenir. Evet.
Şimdi burada sormamız gereken çok önemli bir soru var. Niçin ilim öğreniyoruz? Yani ilim öğrenmekle hedefimiz ne? Tabii bu sorunun farklı vecihlerle cevabı olabilir. Bizim burada esas kastımız şu. Yani ben ilmi alim olmak için mi öğreniyorum? Yani Allah Celle Celaluhu'nun dinini hakkıyla kaim etmek, emri bil maruf ve nehy anil münker yapmak, hem kendimden hem de başkalarından cehaleti kaldırabilmek, insanları hakka irşat etmek için mi ilim öğreniyorum? Yoksa bilinçli bir Müslüman olmak, yani Allah'a ibadet ettiğinde ilim üzere ibadet etmek ve dünyadaki genel olarak bütün işlerinde ilim üzere olabilmek için, yani kısacası bilinçli bir Müslüman olmak için mi ilim öğreniyorum şeklinde bu iki soruyu cevaplaması gerekiyor. Yani şimdi bir kişi eğer o birinci zikrettiğimiz kısma gitmek istiyorsa, yani alimler zümresinden olmak istiyorsa, alim olmak için ilim okumaya niyetlenmişse bu kişinin elbette ki gideceği yol, izleyeceği metot daha farklı olacak. Fakat kişi bilinçli bir Müslüman olmak için ilim, yani ilim öğrenmeye başlamışsa bu kişinin gideceği metot daha farklı olacaktır. Evet. Tabii şimdi şöyle bir mesele var. İlmi niçin öğreniyoruz sorusunun bir cevabı daha vardır. Bu tabii herkesce malum olduğu için bu konuya pek fazla girmiyoruz. Yani kişi elbette ki ilk başta Allah rızası için bunu, yani bu ilmi öğrenir. Emri bil maruf ve nehy anil münker, İslam, yani İslam'daki iyiliği emretmek, kötülük, kötülükten nehyetmek mekanizmasını hakkıyla tatbik etmek için ilim öğrenir. Bu zaten herkesce malum olan bir bilgi olduğu için biz diğer vecih üzere gidiyoruz. Yani ben ilmi niçin öğreniyorum ve niyetim neyse hangi şekilde amel etmem gerekiyor sorusuna cevap olmaya çalışacağız. Şimdi bir kişi ilim okumaya niyetlendi. Bu kişinin iki hedefi olabilir. Ya bu kişi alim olmak istiyordur yahut da bilinçli bir Müslüman olmak istiyordur. Şimdi ümmetin alimlere olan ihtiyacı kıyamete kadar sürekli devam edecektir. O yüzden Müslümanlar içerisinde alimlik vasfına sahip olan kimselerin bulunması farz-ı kifayedir. Bundan dolayı imkanı olan her Müslüman, yani bu konuda elverişli olan, imkanı bulunan her Müslüman alim olmak için çabalaması gerekiyor. Evet. Peki bir kişi alim olduğunda hangi şeyler oluyor? Birincisi, Kur'an'ı bütün incelikleriyle, tefsiriyle, hükümleriyle ayrıntılı olarak, yani kıssalarından tutun, sebebi nüzulundan tutun, Kur'an içinde gelen hükümlerden tutun, bunların hepsini ayrıntılı, bütün incelikleriyle beraber bilmiş olur.
Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den olsun, sahabelerden olsun, tabiinden olsun ya da daha sonra gelen alimlerden olsun, bunlardan rivayet eden hadisler, ahbarlar yani haberler veyahut eserleri e, bunları bilir, haberdar olur, inceler ve bunlardan hüküm istinbat eder. Yani hüküm çeker. Bir diğeri ihtilaf fıkhını bilir. Alimlerin görüşlerini, düşüncelerini bilir. Bunlardan haberdar olur. Bunlar arasında mukayese yapabilir. E, Veyahut eskiden günümüze kadar her türlü ilmi eseri okuyup anlayabilir. Yani alim olan bir kimsenin işte ben şu eseri, yani bu eseri okuyacak Arapça sahip olacak mıyım diye bir çekincesi olmaz ki zaten alim, alim vasfında olan bir kişinin mükemmel bir şekilde Arapçayı öğrenmesi gerekiyor. Evet. Bir de İslam'ın us, usul yani usul ilimleri söylediğimiz tefsir usulü, hadis usulü, fıkıh usulü gibi alanlarda uzmanlaşır. Bu alanlarda uzmanlaşınca farklı görüşler arasında tercih yapabilir. Veyahut gerektiğinde içtihat etmesi gerekiyorsa zaten içtihat melekelerine sahip olduğu için bazı konularda içtihat eder. Zira ümmetin içtihada olan muhtaçlığı kıyamete kadar devam edecektir. Evet. Böylelikle öğrenilen bu ilimlerle İslam'ın sancaktarlığını, yani alim vasfına sahip olan bir kimse İslam'ın sancaktarlığını yapmaya çalışır. Emri bil maruf ve nehy anil münker dediğimiz mekanizmayı ayakta tutarak insanların ıslah edilmesine yardımcı olur. Bir diğeri ilmi kaim etmek için talebeler yetiştirir. Allah'ın dinini ayakta tutmak için bu uğurda peygamberlerin varisliğini, yani daha doğrusu peygamberlerin varisi olma vazifesini üstlenmiş olur. Tabii ki alim olmak kolay değildir. Yani çok uzun zamanlara ihtiyaç duyuyor, çok fazla çalışmaya ihtiyaç duyuyor. Lakin imkanı olan Müslümanlar mutlaka ve mutlaka bu uğurda gitmek durumundadırlar. Niçin? Çünkü söylediğimiz gibi eğer alimler ümmet içerisinde olmazsa ümmet fesada gider, bozulur. Bir de kişi şunu söylememesi gerekiyor. İşte alimlik çok uzak bir mertebedir, çok zordur, ben yapamam, edemem şeklinde önünü kesmemesi lazım. Kişi eğer imkanı varsa buna niyet eder, alim olmak için gerekli metotlar üzere gider. Velev ki diyelim ki alimlik mertebelerinde müçtehit olamazsa en azından müçtehit seviyesinden Yani daha doğrusu şöyle ifade edelim. Müçtehit seviyesine gelemiyorsa bile ondan daha alt bir seviyeye geldiğinde bu tamamıyla yerinde sayan, tamamıyla yerinde oturan, hiçbir şey yapmayan kişiden elbette ki çok daha hayırlı olmuş olur. Yani bizler hedefimizi belirleyeceğiz. Bu hedef uğrunda ilerleyeceğiz. Yani ben her zaman ilim talebelerine bunu e, söylüyorum, bunu nasihat etmeye çalışıyorum. Sizler hedefinizi her zaman yüksek tutun. Yani misalen müçtehit olmak isteyin. Yani bunda hiçbir şekilde engel yok. Ha velev ki olmasanız bile, velev ki siz müçtehit olmasanız bile en azından bu uğurda çabaladığınızdan ötürü, bu uğurda emek sarf ettiğiniz için, okuduğunuz için e, ilimde daha ileri bir noktaya gelmiş olursunuz. Ha belki de Allah Subhanahu ve Teala istediğini bu konuda rızıklandırır. Belki de sizi müçtehit seviyesine de çıkarabilir. Allahu alem. Evet. Bu kişi alim olmak istiyorsa bu, bu tür vasıflara sahip olur. Alim bu şekilde yetişir. Peki bir kişi e, buna çok fazla imkanı yok. Bu fırsatlar elinde değil diyelim. O halde bilinçli bir Müslüman olmak için ilim okuyabilir. Böylelikle Kur'an'ı ana hatlarıyla icmalen okuyup anlayabilir. Evet, alim gibi tüm incelikleriyle bilmese de, tüm tefsiriyle bilmese de Kur'an'ı en azından okuduğunda anlar. Genel olarak İslami meselelerin hüccetlerini, yani bu meselelerdeki hadisleri öğrenmiş olur ve bu hususlarda delillerden de haberdar olmuş olur. Doğru ve sahih bir şekilde ibadet etmek veyahut da toplumsal, sosyal muamelelerde Allah'ın hükmünü bilip tatbik edebilecek duruma gelebilir. Bir diğeri de yani bilinçli bir Müslüman olmak için ilim okuyan bir kardeşimiz Arapça bir metini okuduğunda, ha bu metin böyle alimlerin anlayacağı kadar zor metinler değilse bunları da anlayıp idrak edebilir. Şimdi biz her iki usulden kim hangisini istiyorsa ilk başta bu kişiye niyetini belirlemesini istiyoruz. Kişi bu ikisinden eğer alim olma hususunu seçmek istiyorsa ayrı bir metot üzere gitmelidir. Bilinçli bir Müslüman olmak için ilim okuyorsa farklı bir metot üzere gitmelidir. Tabii alim olmak için gidilecek metodu inşallah müstakil bir videoda anlatacağız. Biz bu videomuzda bilinçli bir Müslüman olmak için hangi müfredat üzere gitmemiz gerekiyor, hangi kitapları okuyacağız? İnşallah bunları inceleyeceğiz. Şimdi birincisi, Biz alim olmak için e, böyle ciddi zamanımızı verecek kadar vaktimiz yoksa ikinci yol olan bilinçli Müslüman olmak için kolay ve kısa yolla ilim talep edebiliriz. Peki bu kısa yolla talep ettiğimiz bu ilimde meyve olarak bize hangi şeyi verir? Bir, Kur'an'ı ana hatlarıyla icmalen anlayabiliriz. İkincisi, genel olarak İslami meselelerin hadis delillerini de bilebiliriz. Ve fıkıh bilgisi de temel bir fıkıh bilgisine sahip olabiliriz. Bir de Arapça bir metin okuduğumuzda eğer metin çok çok zor, ağır bir metin değilse bunu da anlayabiliriz. Bir de bu yolun en büyük meyvelerinden bir tanesi de şudur. Daha kısa bir sürede kişi ulaşabiliyor. Evet. Şimdi eğer hedefimiz bilinçli bir Müslüman olabilmek için ilim okumaksa peki hangi yolla ilim okuyacağız? Kısa yollu ilim müfredatı diye bizim isimlendirdiğimiz bu müfredat üzere gidebilirsiniz. Yani bu müfredatımızda bizim amaçladığımız şey şu. Her ilimden temel kitapları, muhtasar kitapları okuyup her ilimden haberdar olmaktır ve kişinin günlük hayatında amel edeceği ilmi en iyi şekilde öğrenmesidir. Yani bizim esas hedeflediğimiz şey budur. Peki İlk olarak ne yapacağız? Birincisi Arapça öğreneceğiz. Çünkü ilim, yani Kur'an-ı Kerim Allah Celle Celaluhu'dan Arapça olarak indirilmiştir. İlmin esas dili, ana dili Arapça olduğundan ötürü Arapça üzerinde ilim öğrendiğimizde çok daha etkili öğrenmiş oluyoruz. Peki Arapçayı nasıl öğreneceğiz? Hangi kitapları okuyacağız? Birincisi Lugatul Arabi dediğimiz Arapça ilmi üç kısımda inceliyoruz. Birincisi sarf ilmi, ikincisi nahiv ilmi, üçüncüsü belagat dediğimiz ilim. Sarf ilmi yani kelime bilgisidir. Bizler sarf ilminde emsile, bina ve izzi kitaplarını okuyacağız. Nahiv ilmi cümle bilgisidir. Bunda ise Avamili Birgivi, Avamili Curcani, Ecrumiye, Bidayetün Nahv ve Tuhfetü Seniye dediğimiz bu metinleri okuyacağız. Belagat ise dili etkili kullanma sanatı ismini verdiğimiz bir ilim dalıdır. Bunda da Durusul Belagat'ı okuyacağız. Tabi burada sarfta hangilerini okuyoruz? Nahiv'de hangilerini okuyoruz? Belagatta hangilerini okuyoruz şeklindeki bir taksimattır. Peki hangi sıraya göre okuyacağız? Misalen böyle sarf ilmini komple bitirip sonra mı nahiv ilmine gideceğiz? Yoksa daha farklı bir metot izleyeceğiz. Bu, bu durumda şu soruyu sormak gerekiyor. Hangi sırayla okunur? Kitaplar hangi sırayla okunur? Birincisi, eğer Arapçaya dair hiçbir fikriniz yoksa, Arapça hiçbir temeliniz yoksa bizim tavsiye ettiğimiz şey az önce saydığımız kitaplara başlamadan Durusul Lugatil Arabiyye serisini okumaktır.
En azından bizim şiddetle tavsiye ettiğimiz en azından birinci cildi okumak. Bakın birinci cildi okuduktan sonra, yani çünkü Durusul Lugatül Arabiye dört ciltlik. Tabi basım e, yani bunun basımlarına göre değişmekle beraber üç dört ciltlik bir kitaptır. Kişi eğer yapabiliyorsa dört cildi de okursa çok faydası olur. Çok faydası olur ama bizim zorunlu tuttuğumuz, eğer Arapçaya dair hiçbir şekilde bilgisi yoksa en azından Durusul Lugatül Arabiye'nin birinci cildini okumaktır. Bunu da zaten YouTube'da ders veren hocalarımız çoktur. Oradan takip edebilirsiniz. Diyelim Durusul Lugatül Arabiye'yi e, okudunuz veyahut da zaten öncesinden Arapça bir altyapınız vardı. Daha sonrasında nasıl bir yol izleyeceğiz? Arapça öğreniminde biz bu e, temel metot ismini verdiğimiz bu kısa yollu metotta toplam sekiz kitap okuyoruz. Birincisi Emsile kitabıdır. Emsile sarf ilmiyle alakalıdır. Kelime bilgisidir. Zira biz cümleyi anlayabilmek için önce cümlenin en küçük e, yapısı olan cümle, e, kelimeleri bilmek durumundayız. Emsile kitabı zaten bize kelimelerin çekimlerini öğreten bir kitaptır. Daha sonrasında Bina kitabı geliyor. Yine sarf ilmiyle ilgili bir kitaptır. Bina kitabı bize fiillerin kısımları hakkında bilgi verir. Zira fiillerin Arapçada çok büyük bir önemi var. Birçok isim fiillerden de türediği için çok ciddi bir yer işgal ediyor. Evet. O yüzden Bina kitabı bize fiillerin bütün kısımlarını ve çeşitlerini anlatmış oluyor. Evet. Üçüncü olarak Avamili Birgivi'yi okuyoruz. Avamili Birgivi kitabı sarf ilmi değil, nahiv ilmidir. Cümle bilgisidir. Cümle bilgisinin emsilesi gibidir. Nasıl ki sarf ilminde emsile ile ilme başlıyorsak, cümle bilgisi ilmine de Avamili Birgivi kitabıyla başlamış oluyoruz. Avamili Birgivi'yi bitirdikten sonra tekrar sarfa geri dönmüş oluyoruz. İzzi'yi okuyoruz. İzzi kitabı bütünüyle sarf bilgisini anlatıyor. Daha sonrasında Avamili Cürcani kitabına geçiyoruz. Avamili Cürcani kitabı yine nahiv ilmiyle ilgili bir kitaptır. Amiller konusunu biraz daha detaylı bir şekilde anlatıyor. Yani e, tabii amil konusunda hiç bilgisi olmayanlar için bu Arapçadaki bir e, konudur. Çok önemli bir meseledir. Bu, bu meseleyi e, işliyor ve çok detaylı bir şekilde işleyen kitaplardan bir tanesidir. Bir diğeri Ecrumiye kitabı. Ecrumiye kitabı avamillere göre biraz daha ayrıntılı bir şekilde nahiv ilmini anlatan bir kitaptır. Tabi yine bütünüyle anlatmıyor. Bütünüyle anlatmıyor. Biz Bidayetun Nahv kitabıyla beraber nahiv ilmini bütünüyle anlatan bir kitap okumuş oluyoruz. Bidayetun Nahv kitabını okuduğunuzda ana hatlarıyla, ana hatlarıyla nahiv ilmini öğrenmiş oluyorsunuz. Yani Birçok detayı, birçok meseleyi idrak etmiş oluyorsunuz. En son Tuhfetü's Seniye kitabını okuyoruz ve Arapça öğrenim metodu burada bitmiş oluyor. Tabi Arapça öğrenmek ilim öğrenmek demek değildir. Burası çok önemli. İlim öğrenmekte Arapça bir alettir, amaç değildir. Amacımız Kur'an'ı anlamaktır, sünneti anlamaktır ve bunlara taalluk eden işte akide ilmidir, fıkıh ilmidir, hadis ilmidir. Bunları anlamaktır. Usul ilimleridir. Ee, bizler amacımız esas bu ilimlerdir. Biz Arapçayı araç olarak kullanıyoruz. Arapçayı öğrendik. Arapçayı öğrendik, idrak ettik. Belagat öğreniminde ise Durusul Belaga kitabını okuyoruz. Durusul Belaga, sadece bu kitabı okumak yeterli olur inşallah bu temel seviye için. Fıkıh öğreniminde tabi bu temel metotla öğrenenler için farklı bir fıkhi, yani farklı bir fıkhi öğrenme metodu vardır. Fakat alimlik için, alim olmak için detaylı fıkıh öğrenmek isteyenlere çok daha farklı bir metot vardır. Temel fıkıh öğreniminde kişi hangi imamın uslubu üzere gidiyorsa, misalen e, İmam Ebu Hanife'nin olabilir, işte şeydir, İmam Şafii'nin olabilir vesaire. Hangi uslup üzere gidiyorsa onun fıkhını okur. Misalen Hanefi olan bir kimse El Muhtar lil Fetva, El Muhtar lil Fetva kitabını okur, idrak eder. Şafii fıkhında Gayetül İhtisar kitabı, Hanbeli fıkhında Muhtasar-ı Hukir ismini verdiğimiz bir kitap var. Tabi ismi uzundur. Bu kısaltılmış versiyonu. Maliki mezhebinde ise Maliki mezhebine mensup olan bir kardeş varsa o da Muhtasarul Kayravani kitabını okumuş olur. Fıkıh öğreniminde de bunları okuması gerekiyor. Evet. Hadis öğreniminde Erba'unen Neveviyye kitabını kişi okur. Burada kırk hadis var. İslam'ın üzerine bina edildiği en önemli hadisler. En önemli hükümlerin çıkartıldığı hadislerin bulunduğu bir eserdir. Bunu okur. Daha sonrasında El-Veciz fi Sünnetin Nebeviyye eserini okur. Bu eser çok mükemmel bir eserdir. Zira İslam'daki hemen hemen her mesele hakkında en sahih hadisleri bize verir ve kısa ve öz bir şekilde, kısa öz bir şekilde sahih hadisleri bize anlatan bir eserdir. Tefsir öğreniminde temel metot için Celaleyn tefsirini okumak kafidir. Yani kişi Celaleyn tefsirini okur. Daha sonrasında usul ilimlerinde her bir usul ilminde bir kitap okur. Misalen hadis usulünde Manzumetül Beykuniye, fıkıh usulünde Varakat, tefsir usulünde ise Manzumetül Zemzemiye okuması kişiye kafi olacaktır.
Akide ilminde ise tabi bu bizim tercih ettiğimiz metoda göre bu ilk üç kitabı okuyacağız. İmam Ahmed'in Usulü Sünnesi, İmam Ebu Hanife'nin Fıkhül Ebsat eseri, bir de İsmaili'nin evet İ'tikadu Ehl-i Sünne veya yani veyahut da bu kitabın bir diğer ismi de burada yazdığı gibi İtikadu Ehlül Hadis kitabını okumuş olacağız. Evet. Tabi bunlar sırasıyla okunan kitaplar. Burada önemli olan bir mesele de şu. Biz misal Arapça ilmini komple bitirip sonra fıkıh ilmine geçeceğiz. İşte fıkhı komple bitirip sonra diğer ilimlere geçeceğiz şeklinde değil. Burada metot şu şekildedir. İlk başta Arapça ilmine başladığınızda herhangi bir ek kitap okumuyoruz. Şuraya kadar. Avamili bir gibi bitene kadar. Yani emsileyi okuyorsunuz. Ondan sonra emsileyi okuduktan sonra kişi e, binayı okur. Binayı okuduktan sonra avamili bir gibi okur. Ondan sonra akide ilminde misalen İmam Ahmed'in Usulü Sünne eserine başlayabilir. Bunu okur. Ondan sonra fıkıh ilmini tahsil edebilir. Fıkıh ilmini tahsil edebilir. Fıkıh ilmini bitirince diğer ilimlere bu şekilde artık kolayına nasıl geliyorsa gidebilir. Şimdi bu, bu videomuzda anlatmış olduğumuz bu müfredat temel usulle, yani bilinçli bir Müslüman olmak için nasıl ilim öğrenebilirim şeklinde söyleyen bir kimseye cevap olarak hazırlamış olduk. Diyelim bu usulü bitirdiniz. Eğer ki imkanınız varsa benim tavsiyem alim olmak için nasıl bir metot üzere gitmemiz gerekiyor? Mutlaka ve mutlaka e, diğer kitaplara da geçmeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yani e, biz inşallah hakiki bir manada alim olmak için veya kişi bu hususta çabalayabilmek için, çabalayabilmek için nasıl bir müfredat üzere gitmesi gerekiyor, nasıl okuması gerekiyor, bunu da inşallah başka bir videoda anlatmış olacağız. Evet, misalen diyelim ki bu kitapları bitirdiniz. Yani gerek ki fıkıhta olsun, hadiste olsun bunların hepsini okudunuz. Vaktiniz var, daha da fazla okuyabiliyorsunuz. Bu durumda misalen alimlik usulünde okunan diğer kitaplara intikal edebilirsiniz. Yani velev ki hedefiniz o olmasa da. Diyelim ki Tefsir-ü Celaleyn'i bitirdiniz. Tefsir-ü Celaleyn'i bitirdiniz. Biz Tefsir-ü Celaleyn'den sonra Begavi tefsirinin evet okunmasını tavsiye ediyoruz. Veyahut da El Misbahul Munir şeklindeki bu tefsirlerin okunmasını tavsiye ediyoruz. Gücünüz yetiyorsa bunları da elbette okuyabilirsiniz. Ciddi derecede faydası olacaktır. Evet. Bir de buradaki her bir kitabı biz mümkün oldukça P D F'lerini e, İslami ilimlerin açmış olduğumuz bir sitesi var. Bu site, yani bu sitenin P D F kitap bölümüne e, yerleştirmeye çalıştık. E, bu arada şu bilgiyi de vermiş olayım.
E, bu site henüz e, tam olarak tamamlanmış bir site değil. İnşallah şey kısmına, açıklama kısmına bu sitenin linkini bırakacağız. E, bu link üzerinden siteye gidebilirsiniz. Orada istediğiniz P D F'leri, yani bulunan P D F'leri indirebilirsiniz. E, tabii bu kitaplardan e, satın alabildiğiniz, yani temin edebildiğinizi e, çeşitli ilmi kitap satan yerlerden temin edebilirsiniz. Bulamadıklarınızı ise veyahut da hani bizim has olan içeriklerimizi ise yine İslami ilimlerin sipariş hattında e, bu yani bu kitaplar var. Bunları e, P D F yani P D F formatlarını kitaplaştırabiliyorlar. E, bu şekilde size göndermiş olurlar kardeşler inşallah. E, bu hususta yardımcı olurlar. Yani böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. İnşallah bizler e, bir sonraki videomuzda kişi eğer alimliği hedefliyorsa, yani böyle temel anlamda değil de biraz da profesyonel bir anlamda ilim okumak istiyorsa hangi yol, yani daha doğrusu hangi yol üzere gitmesi gerektiğini bir sonraki videoda inşallah açıklamış olacağız. Esselamu Aleyküm, selametle kalın.